parlayacak. O benimdir. O benim milletimindir ancak. Çatma. Kurban olayım. Çeyreğe ey nazlı iler. Tarımın bir gün Ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz öpülen kallarımız soru eyler. Farklıdır hakka milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım. Hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış yaşarım. Hükremişler gibiyim. Ben de aşarım. Yırtarım dağları ilgilere sığmak dışarım Ya bunlar farkını sarmış seçenek zırhlı duvar. Benim İmamoğlu göz benim gibi sen var. Ulusun, korkma. Nasıl böyle bir imanı var? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış var. Arkadaş, yurduma alacakları uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu ayağsızca akın. Doğacak ve sana vaat ettiği günler hakkı, kim bilir? Belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Dönün. düşün altındaki binlerce tüfensiz yatını. Sen şehit olursun, incitme, zıktır atını. ki fena. Şu eda kışkıracak toprağı siksen şu eda. Canı, cananı, tüm varımı alsan da Etmesin beni tek vatanımdan beni dünyada da. Ruhumun sende ilahi, şudur ancak ümidi. Değmesin mabedinin gözüne namara beni. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli. Ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman beş lira bir secde eder, hasta taşın. Her şeyi anlar ilahi boşanıp kanlı yaşım. Kışkırır ruhu yüce der belki başım. Dalgalar zende şafaklar